Allah sabır versin.
Amin nasip etsin.
Amin.
İnancımız devletimize tam, milletimize tam, imanımız tam. Kaymakam Bey'e olan güvenimiz her şeyden fazla. Çünkü bu köyler için ettiği mücadeleyi çok iyi biliyorum. Vatan sağ olsun, millet sağ olsun. İnşallah Allah bir daha böyle felaketlerle ülkemizi, devletimizi, milletimizi sınamasın. Çok bir şey yok. Şunu bilsinler ki ormanlarımızı yaksınlar, her şeyimizi yapsınlar ama başaramayacakları tek şey bu ülkenin bütünlüğünü bozmak olacak. İdrak edemediler ama edecekler. Allah'ın izniyle bu ülkenin çocukları, bu ülkenin gençleri, bu ülkenin yöneticileri onlara pabuç bırakmayacak. Ben bunu çok iyi biliyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Devlet büyüklerimiz geldiler. Bizleri yalnız bırakmadılar. Bu süreçte bütün yetkililer yanımızdaydı. Herkes yanımızdaydı. Kendimizi yalnız hissetmedik. Hiçbir zaman yalnız hissetmedik kendimizi. Herkese e, sizin nezdinizde çok çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Acımızı paylaşan bütün arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan, köylülerimizden Allah razı olsun. Vatan sağ olsun. Ötesi.